Bakın son bir olay anlatayım size. Çok ilginç.
Buyurun.
Hasan Ekinci bana anlattı bunu. Hasan Bey biliyorsunuz Orman Bakanlığı'nın, yani bizim şimdi bizden çok yaşlandı.
Orman Bakanı'ydı. Sizin dönem. Artvinli.
Evet, Artvinli. <clears throat> Erzurum Orman Bölge Müdürüyken Süleyman Bey onu şeye aldı, siyasete soktu. Süleyman Bey'in başbakan olduğu bir zamanlarda Çanakkale şehitliği yanmıştı. Onunla ilgili bir yazı yazacağım ben şimdi. Süleyman Bey acele oraya gidiyor. Bunu da alıyor yanına. Hasan Bey de alıyor gidiyor. Perişan orada 81 şehrimizden gelenler var. Ülkenin her yerinden ülkelerin, başka yabancı ülkelerin insanları var.
Çanakkale şehitliği.
Şehitleri var. Evet. Oralar yanıyor tabii. Süleyman Bey çok kötü oluyor. Ve diyor ki ben bir ellerimi yıkayayım. Lavabo gibi bir yere. Bu bir iki dakika gelmeyince bu gidiyor oraya. Bakıyor Süleyman Bey, Hasan Ekinci, Süleyman Bey ağlamış.
Hasan Ekinci.
Yüzünü utanıyor dışarıda.
Hı.
Dayanamamış, ağlamış. Yüzünü yıkıyor, dışarı çıkacak. Hasan Bey belli etmiyor tabii. Burasını diyor ki Hasan Bey, burasını eskisinden güzel hale getireceksiniz diyor. Ne yapacaksınız yapacaksınız, eskisinden güzel hale getireceksiniz. Yalnız diyor Süleyman Bey, bunu millete yaptırın diyor.
Hıı.
Açık hesap yardım toplayın ve millet yapsın bunu diyor. Çünkü burada bir millet yatıyor zaten diyor. Bunlar bir bağış açıyorlar. İki kişi, şimdi rakamları yazacağım yazımda. Ama bunu belki kitaba da koyabilirim, bilmiyorum.
Hı hı.
İki kişi çok büyük, yani o günün şartlarında bağışta bulunuyor oraya. Bir tanesi Vehbi Koç.
Hıı.
Galiba 9 milyon lira mı 90 milyon lira mı ne veriyor. Ve isimleri saklı kalmak şartıyla. Öteki kim biliyor musunuz?
Ha, ha.
Nur içinde yatsın rahmetli Ecevit. Arsalarını filan satıyor. O da Koç'a, Bülent Ecevit, evet.
Bülent Ecevit mi?
Oraya isminin söylenmemesi şartıyla, tabii aradan bu kadar sene geçtiği için söylüyorum şimdi. Hasan Bey söylüyor. Bülent Ecevit, Vehbi Bey'e yakın, biraz aşağıda para bağışlıyor oraya. Bunlar devlet adamıydı. İş adamı da bunlardı. Ben hep söylüyorum. Yani Vehbi Koç gibi değilsiniz siz. Sabancı gibi değil hiçbir tanesi. O babanın çocukları değil bunlar. Adamlar boşuna oraya TÜSİAD'ın Türk İş Adamları Derneği demedi. Türkiye İş Adamları Derneği yazmadı. Türk İş Adamları Derneği yazdı TÜSİAD'ın başına. Ve Türkiye'nin yok zamanında devlet el açacak pozisyondayken devlet gene bunlara destek oldu. Ama onlar da Türkiye'ye büyük hizmetler yaptılar. Şimdi Cumhuriyet ne olursa olsun bunların umurlarında değil. Atatürk'e kim küfrederse küfretsin bunların umurunda değil. Onlar için ben de birim. Sadullah Ergin de bir. Ne o? Davutoğlu da bir. Ali Babacan da bir. Belki onlar daha kıymetli. Benden kıymetli. Çünkü ben söylüyorum bunların ayıplarını. Onlar söylemiyor ki. Hepsi ayıplı çünkü bunların. Birbirlerinin poposunu örtüyorlar. Yani bu ülke Şaban Bey, herkes aklını başına almalı. Bizim gibi her şeyi söyleyecek insanları bulamazlar yarın öbür gün. Bu ülke insanların sadece yiyip, içip, para kazanıp, eğlenip, dışkısını çıkaracağı bir toprak parçası değil kardeşim. Burası vatan parçası Şaban Bey. Bunun altında yüz binlerce şehit yatıyor. Biz 15 bin yıldır bu topraklardayız Türkler olarak. Bütün medeniyetlere beşiklik yapmışız biz. Kendimizi tanımıyoruz da her şeyden evvel yahu. Biz sahip çıkacağız. Vatan olmasını biz becerdik bunun. Vatan olmak demek toprağın altında yatanlarla toprağın üstünde yaşayan şu anki zamanda bizlerin bir gönül bağı, bir tarih birliği, bir ülkü birliği, bir kültür birliği, bir inanç birliğini hep beraber derleyip toparlamaktır vatan olmak. Bizim sınırlarımızı hep söylüyorum ben. Şehit kanlarıyla çizdik biz misak-ı milliyi. Arap ülkelerininki gibi Fransız, İngilizlerle gelip cetvellerle çizilmedi bu ülkenin sınırları. Şimdi adam kalkıyor toprak istiyor. Veya kalkıyor o pislik burası Arap toprağıdır diyor. Kalkıyor ondan sonra Cumhurbaşkanı'nın danışmanı da onu destekliyor. Allah belanızı versin sizin. Böyle şey olur mu? Böyle şey olur mu? Hocaymış. Neresi hoca bunun? İsterse alim olsun, isterse ulema, allame ne olursa olsun. Hainse haindir. Bu kadar olmaz. Bunu açık herkes söylemek lazım ya. Hiçbir dünya devleti kendi kurucusuna laf söylettirmez. Söyleyemezsiniz kardeşim. Hadi bir söyle bakalım görelim. Bir Alman söylesin bakalım Bismarck'ın aleyhine. Bir Fransız de Gaulle için bir şey söylesin. Bak ne yapıyorlar adamı. Onlar demokrat ha. Bizde Atatürk'e küfrediliyor. Seyit Rıza'nın heykeli var. Atatürk'e küfrediliyor. Şeyh Said'in meydanı Diyarbakır'da, Dağ Kapı Meydanı'nın ismini HDP'li belediye başkanı Şeyh Said Meydanı haline getiriyor. Tabelası da asıyor. O tabelayı oradan yok edeceksiniz kardeşim. Asacağın senin kahramanın yok mu? Sen as Ziya Gökalp'in şeyini as. Kendisi de Kürttü ama Türklük bilincinde bir Kürttü.
Az kendinden yok mu bu ülkeyi seven? Hep söylüyorum ben. Barzani'nin Kürdü niye oluyorsun oğlum? Niye gidiyorsun İmralı'nın Kürdü oluyorsun? Köpeğin beyni adamın uyuşturucu kullanmaktan pelte haline gelmiş o Öcalan denen adamın. 54 bin insanın kanı var adamın ellerinde ya. Kandil'deki aşağılık herifler eroin kaçakçılığı, esrar kaçakçılığı, organ kaçakçılığı, çocuk, kadın kaçakçılığı hepsini yapıyorlar. Hepsini yapıyorlar. Ne battı bunlara? Kimse bunlara laf söyleyemiyor. Şeyh Said'in orada. İngiliz ajanı Tunceli'de meydan. Ya kardeşim burası Dubai Hava Yolları değil. Hava Yolları'nın hava meydanı değil. 40 milletin içinde gezip gezip gideceği biz buradayız. Yani bizim atalarımız, dedelerimiz kurdu hepimizin. Hangi etnik kökenden gelirsek gelelim. Kürt olacaksın, Barzani'nin olmayacaksın. Türkiye'nin Kürdü olacaksın. Türkiye'nin Boşnağı olacaksın. Türkiye'nin Çerkezi olacaksın. Türkiye'nin Arabı olacaksın olacaksan. Yani bunu Amerika becermiş, biz beceremiyoruz ya. Hep söylüyorum ya. Yani bunların kuruluş dönemleri nedir? Yani 1770 kuruluş dönemleri. Biz o zaman Türkiye, dünyayı fethetmişiz kardeşim. Evet, biraz yine tarihe karıştık. Sizi de üzdük.
Ben tarihi çok seviyorum da tarih şeyini. Ya hakikaten ne şerefsizler var, ne kansızlar, alçaklar var.
Ya Allah aşkına Şaban Bey, çok özür dilerim ya.
Yani çok özür dilerim Sayın Bakanım, şerefsiz siyasetçiler de var. Şerefsiz siyaset.
Var kardeşim, var kardeşim. Olmaz mı? Zaten böyle bunlar çoğunlukta olmasa ülke böyle bu hale gelir miydi?
Muhalefette de var, iktidarda da var.
Ya adam, ya bu ülkede Atatürk'ü koruma kanunu var.
Muhalefette de var, iktidarda da var.
Demokrat Parti'nin Celal Bayar'ın getirdiği bir kanundur o. O hasbihas Atatürkçüdür Celal Bayar. Ya hiçbir savcı bu şu herifi, ne o Halil bilmem ne konakçı mı nedir?
Konakçı.
Bunu polis de göndermeyeceksin. Bir tane bekçiye diyeceksin ki git şunu kulağından
5 tane koruma, 5 tane korumayla geziyor. 5 tane korumayla geziyor.
beş tane.
Atatürk'e 5 tane korumayla geziyor.
Hayır, yazacaksın sen Cumhuriyet Savcısıysan tezkereni. Git o bekçiye bunu kulağından tut getir benim karşıma diye atacaksın içeri adamı. Kanun var. Sen ne biçim savcısın kardeşim? Ben bir de bir yere
Muhalefetten ses çıkmayınca Sayın Bakanım Allah kahretsin ana muhalefet diye geziyorlar ortada. Ana muhalefet diye geziyorlar. Yeri geldiğinde Atatürk'ün koltuğunda oturuyorum diyor.
ne?
Yani affedersiniz şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani neyse ben de söylemeyeyim yani.
Söyleme. Söyleme zaten şimdi biz bu geceki konuşmadan dolayı bana bak kaç tane dava açılacak bir hafta içinde ben sana söylerim.
Utanmaz herifler.
Niye? Biz Atatürk diyoruz, biz Türk milleti diyoruz, biz kardeşlik diyoruz, biz bütünleşelim diyoruz. Ya 40 parçaya ayırdılar bizi ya. 40 parçaya ayırdı adamlar. İslam dinini paramparça ettiler. Yalanla, dolanla paramparça ettiler.
Biz birlik istiyoruz, bütünlük istiyoruz, itibar istiyoruz. Türk devleti tekrar itibarlı olsun. İnsanlarımız muhtaç olmasın. Şaban Bey, bir şey söyleyeceğim, bu çok ağrıma gidiyor benim. Eskiden Natasha denirdi biliyorsunuz ya, Rusların ekonomik durumu bozulduğunda gelen, yani tabii abartılmış da olabilir.
Evet, evet. Ha. Karadeniz'e, Trabzon'a gelen Rus kadınlara.
Herkesin namusu kendine.
Evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Ama şimdi Türk kadınları için Ruslar bunu söylüyor biliyor musun? İsim de var, Billur ismi. Yani Türk kadınları buraya geliyor diye. Evet.
Ha, şimdi, Türk kadınları Rusya'ya gidiyormuş.
Evet. Tabii. Evet, Ruslar geliyorlar.
Eski Natashalar.
İşte görüyorsun adamları zaten çoğunu. Paraları kıymetli. Bulgarları görüyorsun kardeşim yani. Bir levaları 15 liramız oldu. 15 liramız bir leva oldu. Yani bir ülkeyi itibarsız hale getirmek için ne lazımsa onu yapıyorlar ama Rize valisinin altında Audi 6 Longimine uzunu ben bilmedim öyle bir arabaya. Ama 20 milyon lira filanmış araba. Rize ne kadar Rize ya? Ne kaç nüfusun var senin? Ne var altında senin? Ne gerek var o arabaya? Bin faytonla git, atla git, eşekle git, yürü. Böyle şey olur mu? Devleti yöneten adamlar tasarrufa devam edecek, tasarrufu yapacak, uygulayacak, kendini uygulayacaksın ya. Bir vali, Türkiye'de bugün vali vilayet konakları filan saray gibi oldu kardeşim. Hepsinin misafirhaneleri var ayrı ayrı. Ayrı ayrı tatil yerlerinde şeyleri, misafirhane ve eğitim merkezleri adı altında bir sürü şeyler var. Yazık günah ya. Arabayı her sene değiştiriyor adam. Beğenmiyor, ötekini alıyor. Beğenmiyor, ötekini alıyor. Sen İl Genel Meclisi'ni yok ettin. İl Genel Meclislerini memur hale getirdin. Ama orada seçimle gelen insanlar varken o vali bunları yapamıyordu kardeşim. YSE diye bir teşkilatı vardı Türkiye'nin. Arı kovanı gibi çalışırdı bütün Türkiye'nin köy yollarında, içme sularından her şeyine kadar. Onu da kaldırdı attı. Hepsini büyük şehre başladı. Mahalle oldular bunlar şimdi. Sözüm ona. Öğretmenleri de çektiler oradan. Taşımalı eğitim adı altında. Kaçak Kur'an kurslarını da cezasını kaldırdılar. Cezasız hale getirdiler. Ondan sonra çocuklar tecavüze de uğrar. Neydi belirsiz hoca kılıklı adamlar, İslam dinini bilmeyen, İslam'ın kurallarını bilmeyen bir sürü yobaz hem para alır hem orada her türlü rezilliği yapar. On binlerce böyle yerde insan yetişiyor şimdi. Yetmedi, yetmedi. Millet gene dayandı. 13 ile 16 milyon arasında şeyi de getirdim buraya koydum Türkiye'nin içine. Getirdin Türkiye'nin içine koydun. Kimse konuştu mu? Efendim sağ olun.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.